Evet değerli takipçilerim, bugün Bosch yoğuşmalı kombi su basıncı nasıl ayarlanır ile ilgili bilgiler vereceğiz size. Şimdi cihazımızın su basıncını şöyle görüyorsunuz bir de cihazımız şu an kapalı. Açık olup veya kapalı olması önemli değil. Su basarken hani bunun açık veya kapalı olmasının hiçbir etkisi yok. Eğer ki cihazınız bu şekilde manuel manometresi yoksa, yani manuel göstergesi yoksa, bu şekilde dijitalse o zaman cihazınızı mutlaka bu şekilde sigortadan açmanız gerekiyor. Ama bu şekilde dijital göstergenin sinin dışında böyle manuel olarak da göstergeniz varsa ona gerek yok. Şimdi şu alt tarafta mavi vanamızı görüyorsunuz. Bu şekilde şunu sol tarafa doğru, yani şöyle sola doğru çevirerek şöyle gösterelim. Bakın çeviriyoruz. Evet şöyle. Şimdi bakın çeviriyoruz. Sesini duyacaksınız zaten, su sesini. Şöyle 1,5'a kadar vereceksiniz. Çok fazla su vermeyeceksiniz. 1,5'a geldiği zaman açtığımızın yönünün tersine, saat yönünün şu anda tersine doğru bu şekilde çevirerek, evet, normal tatlı bir şekilde sıkacaksınız. Ne gevşek bırakacaksınız ne de çok sıkacaksınız. Tatlı bir şekilde baktınız artık normal bir şekilde çevrilmiyor, bırakacaksınız. Bu şekilde su basıncımızı mutlaka 1,5 maksimum 2'ye kadar verin. Çok fazla vermeyin. Daha fazla verirseniz çünkü bakın şimdi bunun 1'in altı 0.8'in altı da kırmızı. Yani cihazınız burada çalışmaz. 2,5'un üstüne çıkarsa da bakın orası da kırmızıdır. Bu sefer de emniyet ventilimizi bozarak bakın şuradan dışarıya su atar ki hani kombimizin herhangi iç kısımdaki herhangi bir parçasını, işte ana eşanjördü, başka diğer parçalar, o-ringler olsun, onlara zarar vermesin diye direktmen valfi bozarak oradan su atma işlemini yaparak kombiyi korumaya alır. Dediğim gibi bu suyu basarken 1,5 standartı 1,5'tur bunun. Hani maksimum 2'ye kadar. Ama standart 1,5 geçirmezseniz bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama dediğim gibi 2,5'ları geçerse maalesef cihazınızda işte su akıtma şikayeti oluşabilir ve genelde bu gibi durumlarda valfimizi bozuyor. Bosch yoğuşmalı kombiye su basma işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Siz de kombinizle ilgili sıkıntıları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.